Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili boğa burçlarını ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımızı yirmi iki ve yirmi sekiz Mart iki bin yirmi bir haftasında neler bekliyor? Onların açılımını yapıp hemen bakıp söyleyeceğim. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. İş hayatınızda sevgili boğa burçları başlıyorum. İş hayatınızda yıldız gibi parlamak var ama hmm, şimdi tam bunu söyleyecekken sevgili boğa burçları, yani şimdi çıkan kartlarınız gerçekten iyi, olumlu ve olumsuzlar aslında bir arada çıktı. Doğal olarak da belirleyici kartınız kafa karışıklığı çıktı. Yani çok normal, çünkü gerçekten kafanızın karışacağı bir şekilde olaylar gelişecek. Her alanda bir şeyler var. Çok ciddi bir durum yok. O güzel ama e, diğer türlü baktığımızda ise sürekli bir şeyler var ve sevgili arkadaşlar Kupa Şövalyesi çıktı. Belirleyici ikinci kartınız da bu. Bazılarınız bu hafta bir teklif alabilirsiniz. Gerçekten size doğru bir adım atılabilir. Karşı cinsten ya da bir teklif, bu iş alanı da olur. E, duygusal hayatınızda da olur. E, bir bölümünüzde sevgili boğa burçları, çünkü bu kafa karışıklığı da onunla birlikte çıktı. Bir bölümünüz için belki de bu hafta birilerine rastlayacaksınız. Denk geleceğiniz yeni birileri de olabilir. Eskiden tanıdığınız birileri de, eskide kalmış birileri de olabilir sevgili arkadaşlar. Ve bu kişi sizin biraz kafanızı karıştıracak. Belki gördüğünüz için, belki de konuşup anlatacakları için. Ee, ilginç çıktı. Değişik arkadaşlar ama kötü değil, onu söyleyeyim. Yani gerçekten değil. Şimdi gelelim iş hayatınıza. Sevgili arkadaşlar, başımı alıp gideyim, bu işimi değiştireyim modunuz olacak bu hafta. Sıkıldım. İstediğim, yapmak istediğim iş bu değil. Ama gidemiyorsunuz. Aslında şöyle bir durumunuz var sevgili arkadaşlar. İdare ediyorsunuz. Bir bölümünüz gerçekten işinizi ya da yapmakta olduğunuz e, her neyse, bu eğitiminiz de olabilir çünkü e, ya da evdeki uğraşlarınız olabilir. Ev hanımıysanız, evde oturuyorsanız ya da Ama e, işlerinizi idare ediyorsunuz. Bir sıkıntı yok o konuda. Ama severek mi yapacaksınız bu hafta? Yok. Oysa bakın yıldız gibi de parlıyorsunuz ve siz bu durumları yaşarken size hayranlıkla bakanlar var. Size imrenenler var sevgili arkadaşlar. Yani ah keşke ben onun yerinde olsaydım diyenler var. Oysa sizin modunuz nasıl olacak bu hafta? Ah bir gitseydim. Yani işse işimi değiştirseydim, mekansa şu mekandan gitseydim ya da başımı alıp gitseydim tarzında düşünceleriniz olacak arkadaşlar ama e, umarım bu sadece bu hafta için olsun. Hatta bir kart ben buna bakayım. Çok böyle bırakmayayım, değişik çıktı. Arkadaşlar bakın zaten çok güzel gelişmeler olacak. Şöyle göstereyim. Para ası çıktı ki zaten iş hayatınızda sorduğumda e, uğraşmakta olduğunuz mevzuyla, işinizle alakalı güzel gelişmeler kapıda. Bu hafta böyle biraz geçecek ama önümüzdeki hafta düşünceleriniz değişecek zaten ve belki de iyi ki bu işi yapıyorum diyeceksiniz. Onun için bu haftaki sıkıntıları fazla kafanıza takmayın ve şunu da bilin ki sizin yerinizde olmak isteyenler var ve size e, ah keşke ben onları onun yerinde olsaydım, bu işi ben yapsaydım diyenler var sevgili arkadaşlar. Peki gelelim duygusal hayatınıza. Sevgili arkadaşlar, bir bölümünüz için bu hafta ilişkiniz varsa e, ayrılık olabilir. Onu söyleyeyim. Ya da şöyle bir durum olacak. Çünkü bakın küskünlük de var ya da ayrılmışsanız da bu hafta onun etkisi devam edecek ve onun küskünlüğünü yaşayacaksınız. E, canınız sıkılacak sevgili arkadaşlar. Ama bunu yapmayın derim. Niye? Çünkü bulutlar arasından size çok güzel bir kupa uzatılıyor. Yani çok güzel aslında bir takım gelişmeler var, yenilikler var hayatınızda olacak. Ama siz böyle küskün davranırsanız, eskiye takılıp kalırsanız ya da şu an yaşadığınız o hüsranı, o hayal kırıklığına çok fazla dalarsanız hayatın size sunacağı bu haftaki yeni fırsatları kaçırabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapmayın ama zaten yapmayacaksınız da çünkü tahtınızda oturuyor olacaksınız. Sevgili boğa burçları, aslında evli olun olmayın, ilişkiniz olsun olmasın hiç fark etmiyor. Bu sizin aile bireylerinizle de e, olabilir, yakın arkadaşlarınızdan biri de olabilir ya da gerçekten eşiniz olabilir. Çünkü sonuçta duygusal hayatınıza bakıyorum. Siz bu hafta büyük olasılıkla hiç beklemediğiniz, hiç e, ummadığınız bir tavır birinden göreceksiniz. Ve bunun karşısında gerçekten bir yıkım yaşayacaksınız, bir hüsran, bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Ve bu kedi aynı zamanda nankörlüğü, maalesef ben kedileri çok severim ama böyle e, bu kartta da aslında anlamı bir yerde nankörlük olduğu için ki inanmıyorum, kediler nankör değiller.
Ee, onun için burada resmedilmek istenilen, anlatılmak istenilen mevzu sizin e, belki de çok iyiliğinizin dokunduğu bir kişi ya da hiç e, beklemediğiniz bir kişiden nankörlük görebilirsiniz. Ve bu sizi hüsrana uğratacak sevgili arkadaşlar. Üzüntünüz bu olacak ama lütfen bu dönemi çok çabuk geçirmeye bakın. Çünkü bulutlar arasından size gerçekten burada gördüğünüz gibi çok güzel fırsatlar var bu hafta. Güzel gelişmeler olacak duygusal hayatınızda da. Onları değerlendirin ve hiçbir şekilde moralinizin bozulmasına izin vermeyin arkadaşlar. Peki gelelim şimdi sağlığınıza. Şimdi sevgili arkadaşlar, sağlığınızla ilgili yapmak istedikleriniz varsa, e, şu anda burada şeytan kartının anlamı nedir? Eğer başlayacağınız bir e, yenilikler vardıysa, hayatınıza, sağlığınızla ilgili artık onları başlatmak istediğiniz bir takım mevzular vardıysa, bu dediğim gibi ben örnekleme yapayım, siz bilirsiniz asıl olanını. E, bu spora başlamak olur, diyete başlamak olur, e, yeni bir tedavi ya da yeni bir değişim hayatınızda yeme şeklinizi değiştirmek istersiniz. Ya da bir şeyler vardır, yani artık kendime daha bir dikkat edeceğim diye geçen hafta karar almışsınızdır, bu hafta uygulayacağım diyorsunuzdur. Ama maalesef şeytan iş başında ve diyor ki ben geciktiririm sana bunu. Ve zaten üzerinde de ne çıkıyor? Ee, kader çarkı ve bu da destekliyor sevgili arkadaşlar. Ama şöyle bir şey e, durum söz konusu. Şeytan diyor ki ben bunu geciktiririm ve sana hiç yaptırtmam. Kader çarkı da diyor ki sabırlı ol, gecikme evet olacak ama sen bunu yapacaksın. Ben bunu yaptırtacağım çünkü o şans, o fırsat senindir ve sadece sabret der. Ve siz sonuç olarak da zaten tahtınızda oturuyor olacaksınız hedefinize ulaşmış bir şekilde. Sevgili boğa burçları, kesinlikle ve kesinlikle şeytana uymayın. Ee, gecikmelerine de izin vermeyin. Bence her neyse bu hafta yapmak istediğiniz ona başlayın bir kere de. Hiç geleceğe de bırakmayın. Şimdiden başlayın. Peki bir kart daha çekeyim mi ben bunu? Sizler zaten azimlisiniz. Sadece o bir bam noktanız var sizin. O oraya geldiği zaman artık tamam, kim olsa yani feriştah olsa deriz ya, sizi caydıramaz zaten. O aldığınız kararınızı yaparsınız ama öyle olun bu hafta. Ve bakın arkadaşlar, çabalayacaksınız ve gerçekten insanlar sizi takdir edecek, övecek ve örnek gösterecek. Yani kesinlikle hiç şeytanın sizi geciktirmesine, işlerinizi alıkoymasına bile fırsat vermeyin. Bu hafta yapmak istediklerinize sağlığınızla ilgili başlayın sevgili boğa burçları.
Evet arkadaşlar, bu hafta kartlar bize bunları söyledi. Bakalım önümüzdeki hafta sizi neler bekliyor? Onu da yeni açılımımda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.